Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kadıköy'de bir vlog çekeceğiz ama bu vlogu ChatGPT'ye soracağız. ChatGPT'nin bize önerdiği mekanlara gideceğiz. Diyeceğiz ki bize ChatGPT kahve mekanı söyler misin Kadıköy'de, Rıhtım'da? Yani komple Kadıköy demeyeceğiz, yoksa bizi Fenerbahçe'ye kadar götürür ChatGPT. İlk defa geldiniz Kadıköy'e. Nereye gitmeniz gerekiyor? ChatGPT'ye sorsanız sizi nereye götürür? Oraya gideceğiz. Şimdi burada başladık. Böyle bir boğanın önünde başladık ama bir Galatasaraylıyız biz tabii. Şimdi önce bir yere oturacağız. Gölge serin bir yere. Önce güzel bir kahvemizi içeceğiz. ChatGPT'ye de soracağız. Hatta ChatGPT'ye şimdi soralım. Şuradan bir çıkalım biz. Gel. Kendimi harbiden YouTuber gibi hissettim bak şu an. Gel. Hani böyle yaparlar ya, gel. <laughs> Evet, şimdi burada ChatGPT'ye sor bakalım.
Selam. Önerdim.
Hadi bakalım ne verecek?
Hem yemekleri hem keyifli alkol mekanı. Moda'daki Koça Restoran. Arka Oda. Bina, bar, restoran. Küf Moda. Zeytin Ağacı Meyhanesi. Meyhane değil.
Ne meyhane falan söyledi.
Hava güzelse Koça gibi deniz kenarını, samimi bir arkadaş buluşması ise arka oda veya binayı, meze ve rakı gecesi ise Zeytin Ağacı'nı öneririm.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz ChatGPT'ye bakarsak Kadıköy'de gezemeyeceğiz herhalde. Arka odaya gidelim.
Aa bak bina da güzelmiş ama.
Tamam. ChatGPT'den seçtik bir tane. Gideceğiz. Bir şey söyleyeyim mi? Ben buraları hatırladım ha.
Aa şurada ben piercing yaptırmıştım.
Şu, şu geride mi bir tane kulüp vardı. Kapanmış galiba. Yo. Kulüp ileride mi kaldı? Bir tane kulüp vardı burada. Yerin altında. Bu mekan böyle zor bulunuyorsa bina diyor. İleride sağda dedi değil mi o?
Evet.
Yok, şu mekanı bulalım gel ya. Ayarım kaçtı yemin ediyorum. <laughs> Ben bu ChatGPT'nin önereceği sisteme. ChatGPT buraya önermiş miydi?
Evet.
E tamam, buraya gideceğiz o zaman. Mekan burası. ChatGPT'nin bize önermiş olduğu mekan. Şimdi gireceğiz, bakacağız. Şimdi ne söyleyeceğiz İlayda?
Ben bir hamburger yemeyi düşünüyorum.
Tamam, iki hamburger söyleyelim. Menü bu şekilde. Şöyle bina özel kokteyller diye bir şey var. Görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında standart akşamdan önce diye bir şey var. Ortaya salatalar. Hamburgerlerimiz geldi. Sıcak tepside geldi bu. Patatesleri de güzelmiş bak. Oo. Hamburger şöyle bir şey geldi. Bayağı ağır. Tadı da büyük ihtimalle güzele benziyor. Bak şöyle içini göster bak. Akışkanlığı göster. Uf uf uf.
Bu bina, bina burgerdi değil mi?
Bina burger. Ama ben içine ekstra cheddar da istedim. İçi söyleyeyim mi? Acayip yoğun etli. Tek kelimeyle size gamga tadı aldım.
Şimdi müsaadenle ben de cheeseburgerimi yiyeceğim. ChatGPT yine yanıltmadı.
Cidden çok güzel bir hamburgeri var. Ben bayıldım. Diyetin içine ettik ama olsun. Hı.
Ben diyette değilim.
Biz diyetteyiz.
Bir skip.
Karıştırma oraları.
Oo.
Black Owl'u bulursam oraya gideceğiz ama bulamıyorum. Beşiktaş'ta gösteriyor.
Beşiktaş'ı mı gösteriyor?
ChatGPT yanıltmış olabilir.
O zaman şöyle yapalım. Şu dondurmacı Ali Usta'ya gidelim. ChatGPT önerdiklerinde vardı. Çünkü yemeğin üzerine dondurma gider. Dondurmayı da şunun için yapıyoruz. Tatlı yemek istemiyoruz bu sıcakta. Dondurma yiyelim, oradan kahve içmeye gideriz. Evet, hesap geldi. Şöyle fişi de ben size göstereyim. Toplamda bin beş yüz on lira para ödedik. Bence değer mi?
Değer.
Değer. Haydi gidelim artık.
Şimdi hadi gidelim.
Şimdi Ali Usta'ya gidiyoruz. Ali Usta'ya giderken de size şurayı göstereyim. Bakın Moda midyesi. Ben burada midye yedim. Buranın da midyeleri fena sayılmazdı. Güzeldi. Bak şimdi. Ali Usta'ya gittiğimiz zaman ne soracağım biliyor musun?
Ne soracağım?
Tahinli dondurma var mı? Ben tahinli dondurmayı ilk defa yedim. Mükemmeldi ya. Eğer varsa direkt tahinli. Zaten hep, hep biliyorsun ben sade dondurma yiyorum. Ama net bir şekilde varsa tahinli. Tahinli dondurmayı niye laf ettin?
Tahin sevmiyorum çünkü.
Ama bak dondurmasını ye, bayılacaksın.
Bak ben çok seçici bir insanım. Benim özel zevklerim var arkadaşım. Antep fıstıklı dondurmadan başkasını yemem.
Ay götüm. Arkadaşlar şimdi Ali Usta'ya geldik. Ali Usta'ya, Ali Usta'ya dondurmamızı yiyeceğiz. Dondurmamızı yedikten sonra da kahve içeceğiz. Şimdi size Ali Usta'yı gösteriyorum. Gel. İnşallah tahinli vardır.
Abi. Nereye gittin? Nereye gittin?
Ha, sıra vardı.
Sıra var. Evet.
Sıra olduğunu fark etmedim. YouTuber'ız ya. Yani bizi en önden almak zorunda yani. Öyle bir şey yok. Ama inşallah tahinli vardır. Tahinli var mı acaba? Ben tahinli alayım. Ee, frambuaz. Frambuaz tahin. Üstüne de tahin koyun. Ha, tahin koyun.
Sade al.
Aynen. Yok, istemiyorum. Direkt böyle şöyle. Oo. Dondurmalarımızı aldık. Frambuaz tahin. Dondurma güzel mi? Yani beklentimin altında kaldı bence.
Niye?
Vallahi Lüleburgaz yerim daha iyiydi.
Ben halimden memnunum. Antep fıstıklı. beş topa beş yüz lira ödedik.
Biz yüz altmış lira mı ne ödemiştik Lüleburgaz'da? Bir şey söyleyeyim sana, bedavaya yedim orada. Ve daha lezzetliydi cidden bak. Sanki markette hazır dondurma yiyormuşum gibi hissettim. Çok böyle aman aman bir dondurması yok. Bilginiz olsun.
ChatGPT'de burayı önerdiğine göre ünlü bir yer.
ChatGPT önerdi de tat olarak bunun aslında şeyine Google puanına bakmak lazım.
Kaç verdiler acaba?
Bakalım. dört nokta bir.
Bir puan verenler niye vermiş?
Yani fiyatından dolayı düşük puan verenler olmuş. Bir topu yüz lira diye.
Değmez ki. Ben sana söyleyeyim. Böyle meşhur bir yerin bu kadar kötü dondurması olsun. Dondurmanın fiyatı bu. Şu şekilde. Aynı zamanda şöyle de reklamları var. Bakın. Gece yarısı dondurma kuyruğu. Şu şekilde haberlere çıkmışlar. Görüyor musunuz? Ha bu da Ali Usta galiba. Sağdaki. Ben sağdaki diyorum Ali Usta.
Bence ortadaki.
Olabilir bak. Şurada da o adamı çekmişler. Yeme miden oturacak yeme. Vallahi bak miden oturacak ben sana söyleyeyim. Ben yedim. Midem şu an taş. Bak hayatımda çok daha güzel dondurmalar yedim. Ama abartıldığı kadar bir dondurma değil. Yani bize sorarsanız ya Volkan sen gittin ama önerir misin? Ben eşimi dostumu bir daha getirmem buraya. Çünkü daha iyi dondurmacılar kesin vardır. Böyle kötü dondurma mı olur ya? Bak çeksene şurayı.
Çıkıyorum içi içe Kalkedon'dan, son durak Caddebostan.
Çıkıyorum içi içe Kalkedon'dan, son durak Caddebostan.
Sanırım büyüyorum en sonunda, layık bir şey demedim hesap et oradan.
Sanırım büyüyorum en sonunda. Evet orada.
Kadıköy'de kahve içilecek yerler. Tekrar soruyorum. Bilinen bir yer bulamadı. Sanırım önceki önerimde yanlış yere belirtmiş olabilirim. Kusura bakma. Baltazar, İstanbul Moda'daki Baltazar Bakeri adında bilinen bir yer bulunamadı. Sanırım önceki önerimde yanlış yere belirtmiş olabilirim. Kusura bakma. Yanlışını yakaladım ChatGPT'nin.
O zaman gel biz şuradan gidelim. Kendimize göre bir kafe mekanı seçeriz ya gel. Bak Fenerbahçe'deki şu kralı çek. Bak görüyor musun? Galatasaraylı. Bir şey söyleyeyim mi? Bak Kadıköy aslında yaşanacak bir yermiş ha. Ben Kadıköy'ü hiç bu kadar, yani bu modanın olduğu tarafları hiç bu kadar detaylı gezmemiştim. Bir şey diyeyim, burada şu deniz kenarında çay bile içilir biliyor musun? Bak çek şurayı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç biz kafe mafe aramayalım. Burada deniz manzaralı biz çay içelim mis gibi. Bak burada çok güzel bir çay bahçesi var. Burada tavlanın rövanşını yapacağız. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tertemiz. Oh bak. Mis gibi. Şurası adalar mı?
Evet.
E şurası da ada.
Orası hangi ada bilmiyorum.
Burası Heybeli, orası büyük ada olabilir mi?
Büyük ada bu kadar yakında değil.
Şöyle deniz manzarası. Çay bahçesinin ortamı bu. Vallahi ortam güzel, ben sevdim. Hani bir şu bakere makere tarzı kafede oturmaktansa şurada oturmak bence daha enerji katıyor. Tavla var mı hocam sizde?
Tavla yokmuş. Evet. Burada çayımızı içelim. Videoya devam edeceğiz. Çaya kırk beş lira verdik. Su yirmi lira. Toplamda ne verdik?
yüz otuz.
yüz otuz lira. Şunu söyleyeyim. Çay berbattı. Şimdi Karadenizli olarak beğenmi-, beğenmedim yani. Çayın içinde bildiğin tozlu. Çayı haşlamış vermişlerdi.
Kız bana bak bana bak. İlk defa sürüyorum.
<laughs> Burası Rıhtım. Bakın. Şu şekilde göstereyim size. Kadıköy'ün en hareketli yerlerinden bir tanesi burası. Al tut.
Bak köstebek. Burada her türlü envai çeşit bulabilirsin. Hediyelik bakacaksan buradan bak. Bana anlat. Gebeş kaplumbağa. Bana anlat.
Bana. Size şöyle geniş açıdan çekeyim. Şu şekilde hediyelikler. Evet, rakı bardakları falan var. Gel rakı içelim. Sarhoş olan çok sevsin. Rakı içmemiz gereken mevzular var. Burada çizgi film karakterleri falan var. Envai çeşit şey var burada bak. Tişörtler falan da var. Buradan çıktığınız zaman buradan sahile de inebilirsiniz. Ama bu cadde güzel. Şimdi Barlar Sokağı'nda olduğu tarafa götüreceğiz. Böyle mekanlar falan var. Bir sanata saygınız olsun aga be. Bir sanata saygınız olsun. Türkiye'nin en ünlü YouTuber'larından biri gelmiş video çekiyor. Adamların yaptığına bak ya. Tamam sekiz K takipçi olabilir. Ama bu benim ileride ünlü olmayacağım anlamına gelmiyor. Şimdi burada e, birçok mekan var sağlı sollu. Direkt e, rakı mekanlarını göstereyim. Mesela burada kuzen sahne vardı. Ben burada bir tane e, çocuk söylüyordu. Hatta hatta takipleşmiştim onu. Bak burada güzel bir canlı müzik vardı eskiden. Hatta buranın bahçesi de güzeldi ya. Çok eskiden geliyorduk buraya. Şimdi bak burası rakı mekanları. Bak şu solu çek. Buraya çek. Bak. Buralar sağlı sollu full time rakı mekanları. Ama şimdi biz nereye gidiyoruz? Kahve içmeye. Şimdi burada kahve içebiliriz. Anında hızlı hızlı kahvemiz de gelir. Gel şurada köşede oturalım. Mola diyor. Köşede oturalım bir kahve içelim. Gel.
Kahveniz nasıl olsun?
Şekersiz.
Sade.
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 Küçük mü yapalım, double mı? Nasıl istersiniz?
Double olsun. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Kahvemizi içtikten sonra ne yapacağız? Bitirelim mi artık ya? Ben yoruldum. Şu çikolatacı yerini unuttuk. Bak onu gösteririz.
Hı.
Ama yiyecek takatim cidden yok.
Ve ben daha fazla bir şey yiyemem.
Çikolatacıyı da size gösteririz. Oradan da biz kaçarız. Kahveler geldi.
Bu şekilde. Eyvallah. Bununla fal da bakılmaz değil mi?
Sanki fal bakmayı biliyorum.
Biliyorum tabii.
Sen. Şimdi.
Heh.
Sen İstiklal videosu yaptın. Kadıköy İstiklal videosu yaptın.
Ne videosu? Evet. Şimdi Kadıköy.
Şimdi Kadıköy.
Hı hı.
Sen farklı videolar da çekmen lazım.
Ne yapayım? Bir acı biber mi yiyeyim ben de?
<laughs> Ya acı biber yedemiyorum. Evet, farklı içerikler.
Challenge. Ya da kışkırtma.
Evet. Challenge de olabilir. Kışkırtma da olabilir.
Aslında Nuriye kışkırtma mı çeksek?
<laughs>
Ama Nuriye kışkırtma çekersek net mahkemelik oluruz.
Mahkemelik olursun. <laughs> Google'daki işte en düşük puanlı yerlere gidiyorlar.
Ha, Orkun yapıyor onu şu an.
Ondan sonra yüksek puanlı yerlere gidiyorlar. Ondan sonra
Aslında yapılır. İçerik Orkun'a ait ama hani çeksek böyle bir şey olmaz herhalde. Ya sonuçta Google halka açık bir yer. Hani herkesin girip bakabileceği bir yer. Ben oradaki düşük puanlı restoranları gezmek isterim. Aslında daha farklı bir şey bulmak lazım. Ya kışkırtma mesela net olur aslında. Ya kışkırtma
kışkırtma da yapıldı ama.
yapılsın. Kışkırtma her zaman izlenir ki. Mesela ben şu an bir kışkırtma olsa izlerim ama kışkırtma çeken yok. Genelde kavgayla bittiği için. Ya bir de şimdi kafalar mesela çekti. Kafalar büyük şeyle çekti mesela. Cesaretle çekti. Mesela onları ünlü yapan oydu.
Onların yaptıkları çok vicdansızlıktı ama ya.
Kankiler iki kahve, iki de su ödediğimiz para.
Üç su, üç.
Üç su değil mi? Üç su, iki kahveye ödediğimiz para. dört yüz yetmiş T L. Kahve ne kadar acaba? Pardon hocam. Kahvenin teki ne kadar? Tamam. Küçük kahve yüz on, e, double kahve yüz doksanmış. Bakın bu çikolata yeri şurası. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kaplarda çikolatalar var. Daha önce yedik. Gayet de lezzetliydi. Mekan da burası. Gelmek isteyen olursa gelsin. Bak şu solda da mekanlar var. Size orayı da göstereyim. Şimdi Kadıköy'de benim için <laughs> biraz daha önemli bir mekana gidiyoruz. Bizim masa dolu. Nereye oturacağız? Şöyle oturalım mı? Şu sağda beraber oturduğumuz masa vardı. Orası dolu. Tamam dayı.
Ver bakalım.
Tamam çekti.
Bir tane daha bana ver. Güzel olsun. Bırak. Bu da
Bu da senin. Dur açacağız şimdi.
sizde kalıyor zaten. İçinizden okuyun, ben bilmem.
Ha tamam, bizde mi kalıyor? Tamam biz alalım, sahilde okuyalım o zaman.
Daha iyi.
Açayım mı Yiğit?
Ha.
Bakalım tavşan bize ne çekmiş.
Sen bir niyetle geldin yanıma. O işin olmayacak zannetme. Evelallah muvaffak olacaksın. Saniye görüyorum ki şimdi bir zillet ve darlık üzerindesin. Bu da yahut dünya, dünyada bu işler birdenbire olmaz. Biraz vakit geçecek, muradın yerini bulacak ve darlıktan kurtulacaksın. Bir haber gelecek, seveceksin ve huzuru bulacaksın. Sen aç niyetini.
Açayım. Sana gelen müjdeye çok sevineceksin. Her ne iş edersen muvaffak olursun. Maldan ise geç olsa bile eline geçer. Diyor.
İnşallah.
Tavşan.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. ChatGPT'nin önerisiyle Kadıköy'de bazı mekanları gezdik. Yemek, kahve ya bir de tatlı mekanı. Hani tatlı kahve ChatGPT'nin önerisine göre gezdik. Ama ChatGPT'nin önerisinde bize sunduğu mekanlardan bir tanesinin konumunu bulamaması bana ChatGPT'yi sorgulattı açıkçası. Biz de ona göre kendimizi yer seçtik. Şu an Kadıköy İskelesi'ndeyiz. Videomuzu kapatıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Mevsim. Gözlerime hazan sarı taşındı, ben neyleyim?